Bodrum Belediyesi hizmet içi eğitimleri kapsamında yangına ilk müdahale eğitimi gerçekleştirdi. Bodrum Belediyesi tarafından eğitim çalışmaları belirli periyotlarla devam ederken son olarak Temizlik İşleri Müdürlüğü personeline yangına ilk müdahale eğitimi verildi. IMEAK Deniz Ticaret Odası toplantı salonunda verilen eğitimde yangın tüpleri, yangını oluşturan unsurlar, yangın çeşitleri, yangın tipleri hakkında teorik bilgiler verildi. Temizlik İşleri Müdürlüğü Konacık Kademede ise yangın tüplerinin ve yangın battaniyesinin kullanımıyla ilgili tatbikat yapıldı. Bodrum Belediyesi Sivil Savunma Uzmanı Mukadder Yurtışığı tarafından verilen uygulamalı eğitim sırasında personelin yangın tüplerini nasıl kullanacağı, ateşe ne yönde ve nasıl yaklaşacağı ve söndürme teknikleri gösterildi. Temizlik İşleri Müdürlüğü personelinin yangınlarla karşılaşma oranının çok yüksek olduğunu belirten Yurtışığı, ilk müdahalenin önemine dikkat çekti.
Herkes bir tüp aldı mı? A sınıfı yangını. Güzel. A sınıfı yangın deyince ne olabilir? Katı. Yani odun değil mi? Talaş. Yani kağıt. Yani plastik. Yani senin çöpte taşıdığın tüm araçlar, malzemeler bu tip yangına uygundur. Doğru mu? Tamam. Taşıma şekli şöyle. Alttan tutacaksınız. Eğer üstten basınç taşırsan içindeki toz İşte istediğim buydu. Oldu, gayet iyi oldu. Evet bak ben gösteriyorum. Hata yapmayın. Tüp yandı. Gaz kaçağı var değil mi? Yangın var diye bağırdım. Geldim. Hemen attım. Boğdum. Görüyor musunuz? Bitirdim ve vanayı kapattım. Evet. Gel.
Yangın var.
Harika. Alttan bu. İyice bu. İleri götür. Kapat. Gördünüz mü?
Evet. 105 mi? 105 mi?